15. yüzyılda Güneydoğu Avrupa'nın karmaşık siyasi manzarasında bir figür yükseldi. Adı tarihe kanla yazıldı. O, Kazıklı Voyvoda, bir efsane, bir korku figürü. Bir zamanlar Eflak topraklarında hüküm süren Vlad III'tü. Ancak hikayesi yalnızca onun zalimliğiyle değil, aynı zamanda Osmanlı İmparatorluğu ile olan karmaşık ilişkileriyle şekillendi. Vlad Tepes, 1431 yılında doğmuş, Eflak'ın kanlı topraklarında büyümüştü. Babası Vlad II, Eflak'ın prensi olarak tanınan bir hükümdardı. Osmanlı İmparatorluğu ile yakın bağları vardı. Ancak Vlad, babasının mirasını devraldığında yalnızca tahtı değil, aynı zamanda Eflak'ın direncini Osmanlı'ya karşı koruma sorumluluğunu da üstlendi. Osmanlı İmparatorluğu, 15. yüzyılın ortalarında Balkanlardan Orta Avrupa'ya kadar genişlemekteydi. Eflak, Osmanlı'nın güney sınırında stratejik bir bölgeydi ve Vlad Tepes'in babası, Vlad II, zaman zaman Osmanlı'ya bağlılık göstermişti. Ancak Vlad Tepes, babasının Osmanlı'ya karşı olan bağlılığını reddetti ve iktidarını sağlamlaştırmak için savaşa girmeyi tercih etti. Vlad Tepes, düşmanlarına karşı acımasızca savaşan bir hükümdardı. En bilinen özelliği, kazık yöntemini kullanarak halkını disipline sokmasıydı. Düşmanları ve suçluları, ağzından çıkan her sözde ölümle yargılar, onları kazığa oturtarak idam ederdi. Bu korkunç yöntem, ona Kazıklı unvanını kazandırdı. Vlad Tepes'in Osmanlı İmparatorluğu ile ilişkisi, zaman zaman karmaşık ve sert bir savaş halini almıştı. 1444'teki Varna Meydan Muharebesi'ne katıldıktan sonra Osmanlı'ya karşı direnişini artırdı. Ancak en önemli anlardan biri, 1462'de Fatih Sultan Mehmet ile karşı karşıya geldiği savaştı. Osmanlı İmparatoru, Vlad Tepes'i Eflak'tan devirmek için büyük bir ordu gönderdi. Ancak Vlad, Osmanlı ordusuna karşı gözü pek bir direniş sergileyerek tarihe geçti. Vlad Tepes'in ölümünden sonra halk arasında bir efsane haline geldi. Drakula adıyla anılacak kadar korkulan ve hikayeleri dünya çapında yayılan bu zalim hükümdarın adı zamanla literatüre geçti. Ancak gerçekte onun yönetimi yalnızca bir korku figürü olmaktan çok, Osmanlı'ya karşı verilen bir mücadelenin sembolüydü. Bugün Kazıklı Voyvoda, tarih kitaplarında ve kültürde bir ikon haline gelmiş olsa da, geride bıraktığı miras, yalnızca zalimlikten ibaret değildi. O, bir zamanlar kendi halkının savunucusu ve bir zamanlar Osmanlı İmparatorluğu'na karşı direnen bir liderdi.